Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugün Polonya'dan bir tane PlayStation 4 500 GB versiyonunu aldık. Ve onun kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Daha önce 4,5 yıl önce bir tane PlayStation hediye gelmişti bana ikincimden sağ olsun. O tabii ki Slim versiyonu değildi. O zamanlar Slim çıkmamıştı. O ilk versiyonuydu. Bu yeni aldığımız Slim versiyonu. Daha ufak. Hemen vakit kaybetmeden şimdi kutumuzu açalım. Hiçbir zaman kolpa şeyler yapmayız. Orijinal her zaman bizdekiler. Önceden açılmış kutu değil yani.
Evet, kesiyoruz.
<laughs> Evet. Her zaman bunun içinde başka bir kutu çıkar. Şöyle. Bu dışarıdaki sadece şeyi. Bu renkleri barındıran kutusu. Asıl cihazın içerisinde olacak. Şimdi nereden açıyoruz bunu bir bakalım. Şurada galiba bir tane kulağı var. Ya da bir tane. Bayağı sağlammış kutu. Benim hatırladığım kadarıyla ilk PlayStation'da kutunun üstü tamamen açılıyordu. Böyle çekmeli değildi yani.
İlk PlayStation?
Yani kalında şeydi.
Ha.
Üstünden açılıyordu komple.
4. Tamam.
Evet, makine zaten direkt geldi. Bayağı küçülmüş hissettiğim kadarıyla. O bayağı küçülmüş hatta.
Bu şekilde miydi? Böyle yanda yumurta kutusu gibi <laughs> şeyler var mıydı?
Ha, bundan daha şeydi. Daha korunaklıydı. Şey vardı böyle ne bileyim. Bunların plastikleri olur yani. Onlardan vardı. Bu kutu böyle karton gibi değildi. PlayStation bayağı küçülmüş ya gerçekten görünümüyle.
Joystick çıktı değil mi?
Çıkması lazım şuradan. Şuradan da açalım. Joystick burada. Kablolar burada. Bir güç kablosu, bir HDMI kablosu, bir joystick. Belki kulaklık çıkıyordur. Eskisinde kulaklık da çıkıyordu çünkü küçük bir tane.
Ha, güzel olabilirdi.
Galiba kulak...
Çıkmadıysa kötü. Yok mu kulaklık?
Bu şey şarj kablosu yok, çıkmadı galiba kulaklık.
Tüh.
Ama zaten mono bir kulaklık çıkıyordu. Tek kulaklıktı yani.
<laughs>
Olsun, ona da mı razıyız? Ha, çıkmış bak şu işte.
Aa, yaşasın. Şu an en çok PlayStation'dan çok kulaklığa sevinen ben.
<laughs> Ama kulaklık gerçekten iyi bir kulaklık değil.
Değil mi? Geliştirmiş olabilirler mi?
Yok, aynısı. Aynı rengi bile aynı. Hiç değişmemiş. İşte güç kablosu.
Mavili miydi böyle?
Şey, aynen maviliydi bu şekilde. Üzerinde şey vardı hatta. Tek taraftan yakayı asıyorsun.
Bir umut değişmiş olmasını ümit ediyorum.
Yok, hiç, hiç değişmemiş. Birebir aynısı. Bu joystick şarj kablosu.
Bu HDMI. Bu power kablosu. Joystick. Bildiğimiz PlayStation 4 joystick'i.
Ama bu bir şey geliştirmişlerdi galiba, değil mi? Yani terimlerim çok şey de.
Nasıl?
Hani bizim son aldığımız joystick bir üst versiyondu.
Yok, bu da üst versiyondur büyük ihtimalle. Çünkü bu Slim'le beraber geliştirilmişti zaten.
Hı, anladım. Anladım.
Versiyon 2'dir bu büyük ihtimalle. Işık burada yanıyordur, basınca zaten görürüz şimdi.
Hı hı.
Evet bak görüyor musun? Burada ışık yanıyor.
Hı
Normalde eski ilk çıkanlarda burada ışık yanmıyordu.
hı.
Bunu da koyalım. Biliyorsunuz her zamanki gibi manuelleri var içerisinde.
Hiçbir zaman okunmayan manueller.
Neymiş bu? Bu bedava bir şey varmış. Onu zaten göstermeyelim. Siz indirmeyin sonra.
<laughs> Neyse canım, zaten yayınlanmadan önce biz açarız.
<laughs> Biz zaten onu halletmiş oluruz, merak etmeyin.
<laughs>
<laughs> Çok küçülmüş ya makine. Baksana bit kadar kalmış.
Wow. Gerçekten güzelmiş ama.
Evet, yeni PlayStation böyleymiş. Ben de ilk defa görüyorum gerçekten canlı olarak. Şey mesela değişen şeyler hemen söyleyeyim. Normalde bu böyleydi. Bu ikisi yan yanaydı mesela şu USB'ler. O yüzden ikisini yan yana bazen takmak zor oldu. İki tane USB takmak istediğin zaman birbirine dokunuyordu.
Hı.
Bazen girmiyordu. O yönden kötü.
Demek ki o şeyi düzeltmişler.
Ve dokunmatik de eskiden bak mesela şurada. Ona yanlışlıkla basıyordum. Bu defa daha düğme olmuş bak.
Hı.
Çıt diye ses geliyor. Şunlar düğmeleşmiş. Dokunmatik değil artık. Demek ki o zaman temizlik falan yaparken şey yapmayacaksın. Yanlışlıkla açmayacaksın <laughs> PlayStation'ı. Yanına bakalım. Yanlarındaki havalandırma falan aynı. Yani tabii ki değişmiş şey. Şuralarda onda da eskisinde de böyle bir ızgaralar vardı ama genel olarak oldukça küçülmüş. Tabii arkasında böyle bir şey yoktu.
Ay evet, çok güzel değil mi?
Arkasında evet şey kendi şekillerini koymuşlar bakın ayak yerine. Ayak şekli olarak en azından.
Çok güzel olmuş bence.
X yuvarlak, üçgen, kare. PlayStation'ın değişilmez şekilleri. Arkasına bakalım bir de. Güç kablosunun girişi. Bu kamera takmak için olan çıkış. Şurada bir HDMI. Bu da LAN bağlamak için, şey için.
Hı hı.
Kablosuz yoksa yani evde. Burada direkt
İnternete bağlayabiliyorsunuz.
interneti bağlamak için. Galiba şurası da hard disk değiştirme yeri.
Üstü.
Şurası da açılıp hard disk buradan değişiyor herhalde bunda.
Hı.
Çünkü diğerinde üst önünde bir kapak var ya parlak. O açılıyordu normalde.
Hı hı. Üstte bir çizgi gibi bir şey vardı. Şu an üst tasarımı değişmiş.
Evet, şu yarısı parlaktı, yarısı şeydi.
Hı, evet.
Bu daha mat olmuş komple, daha iyi olmuş.
Hı hı.
Çünkü öteki de çok farklı parmak izi kalıyordu. Üstü leş gibi oluyordu açıkçası.
Hı.
Şahsen benimki öyleydi.
Bayağı güzel olmuş.
<laughs> Bak bunda kalmıyor şey.
Evet.
Islanıyormuş gibi oluyor ama almıyor. Evet.
Şey, CD giriş yeri zaten. Onu da gösterelim.
Şurası. Blu-ray şurası. Sol taraftaki yer Blu-ray girişi. O da değişmemiş gördüğüm kadarıyla. Diğerinden ama kalınlık olarak ve ağırlık olarak bayağı hafiflemiş. Çünkü diğeri gerçekten bayağı ağırdı yani. 2.3 kilo falandı elde tuttuğum zaman. Bu da yani bir 1.8 falan vardır. 2'ye yakındır ama ondan daha hafif eminim yani onu. Ve şeyi azalmış. Yüksekliği bayağı azalmış.
Hı hı, evet.
Biliyorsunuz bu iki katlıydı eskiden. Üst katı bayağı azalmış. Genişliği de azalmış. Herhalde bir %30, %40 daha ufaktır diğerinden.
Fortnite vardı biz bunu aldığımız zaman.
Evet.
İçerisinde oyun olarak. 500 GB.
Fortnite. Evet.
Bu şekilde satın aldık.
899 Zloty.
Zloty. Evet, Polonya'dan aldık.
Polonya'dan satın aldık. MediaMarkt'tan aldık hatta. Şu anda her yerdeki fiyatı da bu galiba şeyde.
Hı hı. Evet, Polonya'da bu fiyatta. Bayağı düştü aslında çünkü 1099 zloty'ydi bu versiyonu.
Hı hı. Evet.
Hatta oyunsuz versiyonu 1099 zloty'ydi en az.
Oyunsuz versiyonuydu. Hı hı.
Şu an bayağı ucuzladı. Biz de alalım.
Biz de dedik bari fırsatımız varken alalım. Zaten sevdiğimiz bir hesabım, yani önceden beri kullanıyoruz. Burada da kullanalım dedik.
Hı hı.
Kardeşlik yapacağız yani açıkçası kendi içerisinde. <laughs> Çünkü hani tek bir ne bileyim Plus alıp iki kişi kullanması ya da ne bileyim aldığın oyunu karşılıklı iki kişinin kullanabilmesi gibi şeyleri kullanmak istiyoruz.
Avantajlı.
Aha. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. PlayStation 4'ten bugünlük bu kadar. Hoşça kalın bakalım.
Hoşça kalın.